Selam dostlarım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Retail Company Simulator projeni, projeli sürümünün yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ee, bu arada size hemen arkadaşlar ayarlarımı göstereyim. Hemen grafik ayarlarından arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ee, otuz F P S'de oynuyorum. Ee, düşükte oynuyorum arkadaşlar, kalite olarak düşükte oynuyorum. Hadi bakalım. Şimdi ee, yeni oyun diyerek oyunumuza başlayalım. Rafi Hacı olarak biraz fazla yazdım sanki. Evet, Rafi Hacı olarak başlayalım. Evet, yeni serimiz Retail Company Simulator Prology hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, hemen atlayalım. Hoş geldin. Oyun mekaniklerini anlatan çok kısa bir eğitimimiz var. Sonrasında mağazanı devasa bir perakende şirketine dönüştürmeye tamamen hazır olacaksın. Lütfen ekranın sağ alt köşesinde gösterilen eğitim adımlarını izle. Tamam, hemen başla. Evet. Böyle bir ortamla karşılıyor bizi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ilk başta diyor ki e, mağazanıza isim ver diyor. E, bilgisayardan mı isim vereceğiz? Yoksa dur bakayım. E, genişletme, market, çalışanlar, genişletme. E, buradan değil. Dur bakayım nasıl olacak o iş. He, tamam, şimdi buldum. Evet, şimdi ee, ne yapalım? Ee, Acun giyim mağazası. Evet, şeyimizi seçelim, logomuzu seçelim. Güzel. Bilgisayarla etkileşim kur. Tamam. Evet, sözleşmeler. Ee, pembe crop tişört, sarı crop tişört veriyormuş. Sözleşmeyi imzala abi. Tamam, şimdi market diyor. Hemen sepete ekle. Evet, bin iki yüz elli dolarla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen satın al abi. Ee, buradan mı gelecek? Buradan geliyor. Tamam. Evet, şimdi. Ee, kutuyu açmak için ee, tamam. Kutuyu çöpe at. Ee, ürün fiyatını belirle diyor.
Ee, on üç doksanmış. Biz buna ee, dokuz buçuktan tamam, dabini e, deneme kabini al diyor bize. Alalım. Şimdi market, ekipman beş yüz, ooo, beş yüz bin dolar. Al abi. Evet, yedi yüz yirmi yedi dolarda e, kaldı. Evet, hemen şöyle. E, şimdi e, nasıl kor Tamam, mağazayı aç. Evet, şimdi hemen şöyle kasamıza geçelim abi. Evet. Hadi bakalım. Evet, Acun Giyim mağazası açılmıştır gençler. Evet, bir tane bayanımız geliyor. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyun e, dört gigabayt RAM, e, altı yüz elli ekran kartı istiyor ama e, benim biraz kasabilir arkadaşlar ama e, şimdi kırk dolar mı? yirmi, otuz, kırk. E, heh. Tamam. Kredi kartı. Tamam. Yine kredi kartı. Oha, direkt enter'a basmadan, direkt space'e basmadan enter'a da e, basıyormuş. Yine kredi kartı. Tamam. Abi hep kredi kartı geliyor ya. Bu ne? Tamam. Tamam. Kasa işlemini tamamla diyor ama benim öncelikle e, şey yapmam lazım. Şimdilik e, dur. Alışverişe devam et. Ürünler.
Ee, bir dakika abi, iptal et bunu. kırk sekiz. Tamam, hemen geliyor. Tamam. Hemen geldim. Ee, kaç? elli. Tamam. Yani şu bayanı da. Tamam. Kredi kartı. Tamam. Şimdilik. Ee, şurada mavi şey vermiştim. Hemen abi şunu da koyalım. Tamam. Kutuyu bırakmak için şöyle koyalım. Hemen geldim. Abi lan geçemedim ha. Ee, şimdilik. Sarı. Tamam. Tamam, güzel. Tamam, güzel abi. Diyor ki bir markayla sözleşme imzala diyor. İmzalarız abi. Saat altıyı on bir geçiyor. Zaman hızlı geçiyor bu oyunda. Aa, dur. Şimdi kırk. Ee, yirmi, kırk. Tamam. Bu arada bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika. Ee, seçeneklerden, grafiklerden. Hmm. Allah Allah. Neyse. Sarı tişört bulamadım mı? Ee, şimdi. Ee, sarı.
Şimdi bir tane alalım abi. Tamam mı? Bir tane alalım. Tamam. Bir ürünün fiyatı belirlenmedi. Ee, hemen geldim. Tamam. Ee, kaç? doksan yedi mi? seksen yedi mi? altmış, yetmiş, seksen, seksen beş. Tamam. Okey abi. Şimdi kredi kartı. Tamam. Şimdi hemen abi şunun fiyat etiketini değiştirelim. Ee, şimdi buna beş buçuktan değil dokuz buçuktan onaylayalım abi. Bunu da aynı şekilde. Ana şeyim yok. Neyse. Kıyafet yok. Tamam. Okey. yedi sıfır iki beş altı yedi. Tamam. Evet, şimdi e, en son ne yapıyorduk? En son şu e, pembe şeyleri koyalım. üç tane var abi. Tamam mı? Saat onda da şeyimiz kapanıyormuş. Dükkanımız kapanıyormuş. Şimdi bir tanesi dokuz buçuk, bir tanesi dokuz buçuk. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Evet, Acun Film ee, şey mağazamız açılmıştır. Daha fazla istiyorsanız, daha fazla istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.